Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu video ortak video olacak Selin Şahin ile. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Evet, videomuza başlayalım olmazsa arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay, hadi videoya. Öldü.
Parıltı, sana bir şey sormak istiyorum.
Sor, bu kadar uğraşacağını sorardın.
Alışverişe gelmek ister misin?
Ne? Seninle. Seninle mi?
Evet.
Ben seninle takılmam. Bana bunu dediğini duymamış olayım. Ben gidip telefonla oynayacağım.
Bu da bayağı fesat çıktı.
Bir. Kanka maç yapar mıyız kanka?
Olur.
Tamam, ben onlara da sorayım. Kanka maç yapar mıyız?
Olur olur.
Kanka maç yapar mıyız?
Olur olur olur. Çok severim.
Bir. Kanka maç yapıyor mu?
Evet.
Herkese soruyorum da alışkanlık olmuş. Ay ay gidemiyorum. Kanka maç yapar mıyız?
Olur. Olur. Teneffüste mi yoksa okuldan sonra mı bahçede mi?
Okuldan sonra ya, okuldan sonra. Hadi gidiyorum ben yerime. Hoca gelecek.
Go. Sınıf niye bu kadar dağınık? Herkes yerlerine. Parıltı hemen buraya gel, hoca geldi. Koştur.
Üf, neden daha önce söylemiyorsunuz? Evet çocuklar, bugün sınıfımıza bir misafir gelecek. Yeni öğrenci değil. Benim tatlı mı tatlı çocuğum. Çocuğum gelecek.